Kayıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle sanal savaş videomu izliyorsunuz, izlemektesiniz. Bugün sizlerle sanal savaş, yani siber saldırıları anlatacağım. Bildiğiniz gibi artık eskiden savaşlar kılıçla yapılırdı. Ardından topla, tüfekle, şimdi de internetten bilgisayar klavyeleriyle yapılıyor. Artık her ülke kendi hacker ordularını kurdu. Türkiye'de de hacker orduları kurulmak üzere. Ve burada hacker timleri bizde de var. Evet, şimdi hacker savaşlarının ağır kayıp veren Estonya ve Rusya hacker savaşını, siber savaşını başlatalım. Yani anlatalım. Estonya bir Rus liderin heykelini yıkınca Rusya'dan büyük tepki geldi. Rusya Estonya'yı öyle bir şekilde hackledi ki bütün kurumlar hizmet veremez hale geldi. Bankadan para çekilemez oldu. Estonya o kadar düştü ki NATO'ya, yani bir askeri birliğe başvurmak zorunda kaldı. NATO Estonya'ya hacker uzmanları gönderdi. Sorun çözülmüş olsa bile Estonya ağır kayıp verdi. Hacker bu saldırıdan sonra hacker konusunda büyük bir güç olan Rusya ve Amerika ve Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye'ye saldırdı. Türkiye'ye saldırıştan sonra Türk vatansever hackerlar Ay Yıldız Team, Can Yıldız ve daha bir sürü Türk Hack Team gibi bir sürü hacker grubu karşı koydu. Saldırı fazla kayıp vermedi. Saldırı fazla kayıp verilmeden savuşturulmuş olsa da Türkiye'nin bu saldırıdan ders çıkartması gerekiyor. Fakat Türk hacker grupları bu sefer de misliyle bir saldırı yaparak Rusya'ya ağır kayıplar verdi. Hacker konusunda büyük güç olan Rusya Türkiye karşısında ezildi. Ve böylece Ruslar da dersi Türkiye vermişti. Dersini Türkiye verdi. Amerika, Güney Kore ve bazı ülkeler de Türkiye'ye saldırsa da başarılı olamadılar. Ve en çok tanınan iki hacker grubu Ay Yıldız Team ve Türk Hack Team gibi bazı hacker gruplarımız var. Ve Türkiye'nin en iyi hacker'ı, yani hacker grubu değil, en iyi hacker'ı İbrahim Bali.
Değil. Skor. Adını tam bilmiyorum da. Skor adı bir şey, öyle bir şey. Yani tam bilmiyorum adını, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir Ege'de bir balık ismi. Bu balık ismi ve bunun yani bir balık ismi isim yani garip gelebilir de bir balık ismi tabii ki. 10 dakikada 43 bin siteyi hackleyerek rekor kırdı. Türkiye'de ve dünyada hackerların şahı olarak kabul edildi. Dünyanın en iyi hackerı, adını şimdi bilmiyorum. O malum kişi Türk bir hacker. Ve 15 saniyede 10.000 siteyi hacklediği düşünülüyor. Yani öyle hacklediğini söylüyor. Gerçekten çok güçlü bir hacker. Yani inanılmaz. Türkiye'den nasıl hackerlar çıkıyor görüyorsunuz. Evet ve sanal savaş videomun sonuna geldik.
Bildirim.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.